Hepinize merhaba arkadaşlar, oyun hastasına hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün birlikte size bir dövüş oyununu tanıtacağım. Gayet eğlenceli. Ee, telefonla oynanılan bir oyun. Oyunumuz da oluyor arkadaşlar. Bugün tekrar video atacağız. Minecraft atacağız. Ege geliyor. Ar- şey kuzenim. Evet. Play'e basıyoruz. İster Training ve Shows ben giriyorum. Buradan istediğiniz yere gidiyorsunuz. Ben mesela şuraya girmek istiyorum. Şurada dövüş yapmak istediğimiz kişiler var. Şuna girelim. Evet arkadaşlar. Birazdan sıra sıra geleceğiz. Hadi be. Hadi be. İngilizceyi bil, biraz bilmediğim için. Şöyle gördüğünüz gibi üstünde bir şeyler var. Kim geliyor? Bizim düşmanımız. Düşmanlarımız. SmackDown'un kişilerine işte bakın. Oo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz geldik. Evet arkadaşlar. Dövüşe başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir şey. Seth Rollins var yanımızda. Roman Reigns var. Diğer Members var. Başladı. Gördüğünüz gibi yanımızda adam yok. Aa, işte şimdi biz de yavaşça başlayalım. Hadi. Dayak yedik, yere düştük. Roman Reigns biziz. Allah! O, lan o. Gördüğünüz gibi adamı dövüyorum. Adamı tuttum. Dön dön dön. Evet. Benimki. Bize artistlik yapan. Vuralım şuna bir tane. Oo. Ben... Oo.
<laughs> Gayet eğlenceli bir oyun. Videonun sonunda size oyunun adını göstereceğim. Normal bilen arkadaşlarımız SmackDown'u biliyor zaten. Şöyle bir sana. Uhu. Kendimizi attık yere. Şu anda kalk yere. Yapma hareket hareket, zaten düşmüşsün. İki canlı taşladı. Git. Gördüğünüz gibi adamı güzelce dövüyoruz. Allah! Dede geldi. Yere düştük. Arkadaşlar bu uygulama böyle. Gördüğünüz gibi. Hemen çıkalım. Daha fazla uzatmayacağım. Başka yere girelim isterseniz ya da girmeyelim. X'e basıyoruz. Başka yere girebiliriz. Play, Running. Burada şuna girelim. Sadece bu bölümümüz açık. Bunda alıştırma yani. Alıştırma. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alıştırma sahamız. İlk düşmanımız geldi. Ya arkadaşlar, ben bu adamı değiştireceğim. John Cena olacağım. Gördüğünüz gibi altın kemerimizi çıkaralım. Ya çıkar be. Çık. Ve fırlat. Fırlat fırlat. Koşalım sahaya doğru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alıştırmaya başlıyoruz. İlk bize meydan okuyor. Sen bana mı meydan okuyorsun? Sonra hareketler yapıyor işte. Başla. Şöyle alıştırma. Öylesine dövelim. Bununla kazanılmıyor. Öylesine dövüyor. Şöyle bir kaldırma hareketini. Adamı bırakalım. Kimsin lan? Üstüne de atlayalım. Allah Allah. Allah. Arkadaşlar ya. Yanlış yere atladım. Güzel bir hareket yaptım.
Burada böyle spor yapılıyor. Şimdi size oyunun adını göstereyim. Üçe basıyoruz. Oyunumuzdan çıkıyoruz şöyle. Oyunumuzun adı ve Wrestling Re Revolution On, öyle bir değişik ad. Evet, gördüğünüz gibi oyunun zaten şuradan görünüyor. Telefonda Play Store'dan indiriliyor. İzle- İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz daha fazla böyle videolar atacağız. Sude, Sude ben Ege birazdan video çekeceğiz. Eğer şey, like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.